altı Şubat depremlerinden sonra Gaziantep ilimizde yüz yedi okulumuz ağır hasar almıştı. Kullanılamaz duruma gelmişti. Az hasarlı olan yedi yüz elli iki okulumuz vardı. Devletimizin destekleriyle yedi yüz elli iki okulumuzun onarımı yapılıp öğrencilerimiz kendi eğitim, kendi okullarında eğitim öğretim faaliyetlerine devam ettiler. Ee, zarar gören yüz yedi okulumuzun yerine devletimizin planlaması, hayırseverlerimizin destekleriyle çok hızlı bir şekilde yapım süreçleri başladı. Bugün itibariyle depremden sonra yetmiş bir okulumuz, bin dört yüz seksen dersliğimiz eğitim öğretim faaliyetlerine öğrencilerimize açılmış, hizmetine sunulmuş durumda. Toplam derslik sayımız deprem öncesi sayımıza göre yaklaşık olarak yüzde on beşlik bir artış göstererek on dokuz bin dört yüzlerden yirmi bir binlerin üzerine çıkan bir sayıya ulaşmış bulunmakta. Bununla beraber Gaziantep ilimizde şu gün itibariyle yüz otuz dokuz devlet yatırımımız, okul yatırımımız devam etmekte. Bu okullarımızın bitmesi halinde eğitim öğretim faaliyetlerine üç bin dört yüzün üzerinde dersimizi tekrardan kazandırmış olacağız. altı Şubat depremlerinden sonra eğitim öğretimin en iyi şekilde yürütülebilmesi konusunda hem Sayın Valimiz başta olmak üzere hem hayırseverlerimiz ve bakanlığımızın bütün kadroları seferber olmuş bulun, bulunmakta. Gaziantep ilimizde otuz altı bin okul öncesi, altmış dört binde İlkokul birinci sınıf öğrencimiz bu yıl okullara merhaba diyerek başlamış olacak. Onlarla ilgili olarak okullarımız bünyesinde bütün hazırlıklarımız tamamlandı. Geçen hafta uyum haftası olarak öğrencilerimizin okula adaptasyonu ile ilgili çalışmalar okullarda bulunan rehber öğretmen psikolojik danışmanlarımızın gözetiminde öğretmenlerimizin eliyle gerçekleştirildi. dokuz Eylül itibariyle de öğrencilerimizin okullarda eğitim öğretim faaliyeti bir fiil başlamış olacak.